Evet canlarım, felaket gök gürültüsü var. Felakette bir yağmur var. Hepinize selamlar, sevgiler canlarım. Bu büyük çalışmıyor. Çarşamba günü gelecekmiş. Sercan geldi. Çarşamba günü gelecekmiş. Değil mi oğlum? Tamirci. He.
Evet, havuç tarator yapıyorum canlarım. Bunu açmamış mıyım? Açtım. Evet, erken soğuması için şunun içine bırakayım. Çünkü tava demir döküm tava olduğu için zor soğutuyor. Azıcık da bundan koyuyorum. Mayonez. Dolap gene gene oldu, görüyor musun sen? Ay bizim tanem açık bırakıyor, şey arıyor. Gene dıt dıt etmeye başladı. Kapaklar kapalı.
Yine 2 saat şey yapacağım.
He, gene mecbur 2 saate oğlum. Şey yapacağız onu. Görüyor musun sen gene tıt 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 tıt. Arkadaş evde her şey bozuluyor. Bu nasıl bir şey? Tövbe estağfurullah. Ben bir okundum. Önce nazar bana toplanmıştı. Okundum evde bu bozuldu okunduktan sonra. Aha buzdolabı, telefonum bir anda bozuldu. Neyse yerine geldi, az kalsın. Virüsle gidiyordu telefonum. Başka şeyler daha bozuluyor. Ben ne bileyim ya Allah'ım. Sen iyi et ya Rabbim. Sirkeyle sileceğim evi bakı. Bir de bir şey dilardı. Bu arada yalama yapayım ağzıma.
Bir şey yaptılar da. Canlarım siz oraya yazın da ne yap bir şey. Bir şey yaptılar da. Evin içinde. Ne yaptılar da. Dolabın fişini çıkardım da en sonda. Pilav bu arada pişti. Bismillah. Oğlum gidiyor. Bura çalışmadığı için. Evet, bunu iki kez yemek oluyor yani bu. İki kez 3 kişilik, 4 kişilik yemek oluyor bu. İstersen mesela bir tane alıyorsun bunu. A101'den almıştım. Bir tane alıyorsun istersen 10 kişilik hepsi toplama. 8-10 kişilik insana yeterli. Kişi olarak hani 8-10 kişilik pilav yap, üstüne yap işte. Evet. Bu da böyle kızarsın. Zaten kızarmış. Tavuk yiye yiye gıdaklayacaksınız diye, civciv çıkaracaksınız diye ne yapalım? En uygun şey bu protein olarak. Tamam, tabii ki şey tavuğu gibi olmaz ama köy tavuğu gibi. Köy tavukları da çok pahalı bacım. En azından etten uygun oluyor. Yani hani derler ya genelde doğu tarafında et yemezsek doyamıyoruz. Bu da bize et yerine geçiyor işte. Gerçekten sadece yeşillik insanı doyurmuyor bacım. Doyurmuyor. Allah vejeteryanlara güç kuvvet versin. Et ya da tavuk içinde olmadan, balık olmadan insan doymuyor.
Evet, bunun üzerine hiçbir şey koymayacağım. Sade böyle yaptım. Tarator. Burada dünden sarı mercimeğim var. Sarı mercimek çok güzel. Dün moral bozukluğunu aktarmışım tuzu. Bugün de onu tazeledim. Üzerine su koydum. Biraz daha kaynattım. Tekrar kaynatırken bak ben gözüm daldıydı. Yavaş yavaş kaynatıyordum. Taşmış. Hemen yanarak şeyi de yakmasın diye tencereyi de hemen suyun altında yıkadım. Kenarını hemen ağzı kapalı olarak suyun altında yıkadım. Hemen sildim. Bacım büyük yanmayınca küçükle uğraşılmıyor ya. Bu döneri iç yağı varsa iç yağı ile çok güzel oluyor. Çünkü Yasemin yapmıştı. İç yağı varsa iç yağı ile, tereyağı varsa tereyağı ile, başka bir şeyle bu hazır döner. Çünkü az kızartılmış ya, biraz daha kızartılacak bak. Demiş ki canımın bir tanesi, abla demiş, sende demiş şey de var. Unutkanlık da var. İsimleri de unutuyorsun demiş. Doğru canım. Ama neden? Beynim o kadar dolu ki. Aha bugünlerde adam türedi. Konuşuruz onu. Yemeği yiyelim. Adam yeniden türedi ya. Hortlak gibi yeniden çıktı ya. Bütün psikolojimi allak bullak gidiyor. Kapıya dayanması, gidip annemi rahatsız etmesi, anneme gidiyor şey yapıyor. Yok beni bilezikle kandıracakmış. O oğluma dermiş ki aşağıda annem bilezik takacağım dermiş. Ondan sonra o şeyde oğluma demiş ki tehdit etmesine videoları kaldırsın onu mahkemeye veririm. Ulan senin videondan ben ne şeyim var? Mahkemeye verirmiş. E sen ne yaptın? Ben aile oldum. Sana sen ne yaptın? Elin şunun bunun peşinde. Neyse. Neyse diyeyim, yutkunayım. Ama kimyon az önce körü koydum. Onlar koymamışlar. Seviyoruz biz. Şimdi bu körülü tavuk oldu. Körülü tavuğu çok seviyoruz bacım. Yeter bunu zaten. Ana bismillah. Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Dün habı sağlamdı bak. Bile bile habını böyle çekmişler. Ya bizim Batuhan'dır bunu böyle çeken, sinirlenince böyle bir yerleri çekiyor. Ya da tanemdir. Birinden biri bak. Bu hiç kalkmamıştı bak. Ha bu kadar kalkmışsa doğrudur ama bu kadar değildi. Az bak. Bak şimdi. Şimdi bak. Ya hadi öbürü çocuk. Belki ya günah alamıyorum ama dün normalde böyle bir şey yoktu. Her taraftan üstüme geliyor. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Evdeki kafadan sakat. Öbürü çocuk. Bunu az önce koydum da tekrar içine koydum soğumasın diye. Öbürü inadına yapayım. Bir şey buldum mu çekiştiriyor böyle. Beriki çocuk. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Ne yapayım? El birliğiyle yiyecekler beni, öldürecekler. Ne yapayım? Bir dışarıdan İsmet. Hadi öbürü çocuk da evin içinde de var. Öbürüne bir şey demiyorum, çocuk. Hangisini yaptığını bilmiyorum ama. Yeter böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yeni yıkanandan bak.
Ben buraya çalkalayıp koyayım da bizim Sevcan Hanım'ı kim çalkalamadan bir iki tabak koymuş. Bu da çalkalamadan koyulan tabakları akıtmıyor. Biraz da bekleteyim onu da. Hani taze olarak değil de mesela tam dolmuyor. Tam dolmadığı zaman bekletiyorum. Ki tam dolsun diye. Yani elektrik, deterjan hepsi tasarruf. Tasarruf etmek lazım yani. Evet. Şimdi çorbalarımızı getirelim. O da burada. Bunlar da burada. Ağzını açık bıraktım ya. Genelde ne kokusu oluyor biliyor musun? Deterjan kokusu oluyor ilk çıktığında hemen çalkalayayım. Ama ağzını biraz açık bırakmıştım, koku çıkmış. Gene elim alıştı gene. Şey yapıyor. Bir ben şey mi? Arkadaş adam kudurdu daha kudurdu. Resmen kudurdu. 2-3 gündür. Kapıya geldikten sonra tutuyor bir daha annemin oraya gidiyor. Bir daha annemle görüşüyor. Abimlerle falan görüşüyor. Onlara söylüyor. Gelsin, yuvasına gelsin, evine gelsin. Yıkarım, ne yapayım, ter akıtayım. Ondan sonra şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hani ona daha yapmayacağım öyle şeyler. İşte daha şey yap, daha inanır mıyım ben? Sen beni felaket etmişsin ya, hastanelik etmişsin. Benim çocuklarım gelip almış beni. Sen beni bunalıma öyle bir sokmuşsun ki hastanelik olmuşum. Bu hastaneye yetişememişim ben. Kimisi de diyormuş ki buradan acıdım. Yahu peki o bana yaparken, o bana o çileleri çektirirken onu diyenler siz bana acıdınız mı? Bana hiç acıdınız mı? Ben oraya köle olarak mı gitmiştim? Kadın olarak gitmiştim. Ben oraya insana köle gibi kullanılır mı insan? Fındık vakti geliyor ondan tutuştu.
Ben bilmiyor muyum? Ondan sonra tekrar işte onu dinlemişsinizdir. Tekrar işte gelininin yanına gidiyor, büyük gelininin. Gelini de orada bir lafı koyuyor var. Ondan sonra zaten onu o beynimden hiç çıkmıyor. Hiç çıkmaz daha. Demek ki düşünceleri belli oluyor. Böyle zamanda insanların düşünceleri belli oluyor. Ondan sonra tutuyor. Gene bugün tutuyor. Orada hani orada kalmış demek ki gelinigilde dün. Tutuyor bugün gene geliyor. Ben habire dur uzanayım stresten elim ayağım titriyor. Dizlerime vurdu stres. Dizlerime vurdu, diz kapaklarıma vurdu. Yani 2-3 gündür ben beyin mücadelesi vereyim, şey mücadelesi vereyim. Delirdi çünkü yeniden. Siz bana boşanma diyorsunuz ama ben bilmiyorum ki ne yapacağım. Çünkü bu adam kiminsi de söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz. Kapısını aşındırır, kapıdan ayrılmaz, rezil eder kadını diyorsunuz. Doğru eder. Öbür tarafta etti, ben burada ses çıkaramadım. Çünkü apartmanda anlamasınlar diye güzellikle göndereyim dedim. Çünkü adam rezillikten korkmuyor. Adam rezillikten korkmuyor. Kapıda bağırmaya başladı. Kapıda ben de geri defol git dedim. O abi de diyor, o videoları sil. Yahu senin başka diyecek bir şeysi yok. Hani bende bir herhangi bir altını, incisi, parası, şunu bunu yok. Bunu bahane ediyor şimdi. Lan senin videon senden ne olacak da videondan ne olacak? E silsem ne oluyor? Silerim. Sanki daha o izleniyor. Şu anda yeni yeni şeyler yapıyoruz, içerikler. Hani yeni yeni gelin aldık, şey oldu, şu oldu. Yani benim hayatım devam ediyor ha. Sen geride kaldın. İsmet Bey. Benim hayatım devam ediyor. Bu Esra'nın hayatı devam ediyor. Senin videonu silsem benim hayatım duracak mı? Ne kadar sinirleniyorum canlarım ya. Ne kadar böyle dizlerime vurdu değil mi ya artık stres. Gene bugün işte dedim annem telefon açtı, abim telefon açtı bana. Annem de ablamlardaymış, telefon açtı, orada konuşmuş, öyle geçmiş ablamlara. Kızım böyle böyle, önce abim açtı. Abim dedi ki abiye gelmiş dedi. Burada dedi evine gelsin. Ben üzüldüm, ben ona bir şey yapmadım. Artık bunları da kandırmış belli. Artık tahammül edemedim abi lütfen dedim, tamam kapat dedim. Peşine annem aradı. Annemi de kandırmış. Belli ki kızım böyle değil şöyle değil. Çünkü ağız şeyinden anladım. Anne seni kırmak istemiyorum dedim. Ne olur. Ne olur onu o konuyu keselim dedim. Ona yalvarıyor, buna yalvarıyor. Ona gidiyor, buna gidiyor. Arkadaş Bilmiyorum ne olacak. En sonunda dedim ki ya gitsin. İşte Lütfiye kızı aradı, kızına izah ettim. Dedim kızım biraz beni bana bıraksın dedim. Ben zaten psikolojimi yeni düzeltmeye başlamışım. Resmen psikolojik etki yaratıyor şu an. 3 gündür. Ben zaten psikolojimi yeni düzeltmeye başlamışım dedim. Onun elinin altındaki psikolojimi yeni düzeltmeye başlamışım. Yeni yeni hayat kurmaya çalışıyorum. Öyle bir evlilik hayatı kurmaya çalışıyorum çocuğuma. Yuvasını kurmaya çalışıyorum. Benim dedim daha almaya gitmem gereken gelinim var. Ben şimdi onun yanına gidersem o bunlardan hepsini kısıtlayacak. Ben onun hiçbir şeysini istemiyorum dedim. Ondan sonra <clears throat> biraz dedim ona dedim şey yapın. Az bir sakin dursun. Benim de beynim sakinleşsin. Sakin kafayla konuşuruz. Şu an dedim benim hiçbir şeyim yerli yerinde değil. Beni oradan buradan sıkıştırıp durmasın dedim. Çok istiyorsa dedim gitsin mahkeme orada dedim. Versin mahkemeye dedim. O da dedi ki onsuz olmuyor ki dedi. Şey de demiş, Hüseyin abim de demiş. Git mahkemeye verdim onsuz olmuyor demiş. Hayır anlaşmalı olursa boşanırız mı demiş. Bak anneme de aynısını demiş. Ne anlaşması ya? Mahkeme yolu orada. Ya o bana geçen sefer biz anlaşmalı boşandık da. Ne yaptı biliyor musun? Mahkeme dosyasının yarı parasını bana ödetti. İkimiz anlaşmalı diye boşanmaya girdik. Dosya veriyorsun ya, dosya parasının yarısını bana ödetti ya adam. Ben de yeter ki gitsin başımdan diye ödedim. Yarı parasını bana verdirtti ya. Yani dedim daha bana haber vermeyin bir şey dedim. Ya kapıya gelirse de uzaklaştırma alacağım. Daha bana gitsin mahkeme yolu orada. Ya da sakin olsun bir ortalık düzelsin bir beklesin. Benim daha yerim yuvam. Ben daha psikolojimi yeni kendime getiriyorum. Gelsin dermiş bezelyelerini toplasın. Ben oraya 600 bin lira para gidip gelip 600 lira para vereceğim. 300 gidip 300 gelip 600 lira parayı 50 lira kilosu. Burada 10 kilo alıyorum ben bezelye. Gitsin yesin. 10 kilo alıyorum o 600'de ben. Çok da diktik şey yaptık. Yedirmedi adam işte. Çok da bezelye meraklısı da değilim öyle. Ha, çocuğum seviyor. Bugün kız, bugün pazartesi miydi? Sercan.
Ne?
Bugün pazartesi mi?
Evet abla.
Ha bak bugün ben çarşıya çıkacaktım. Çarşıya da çıkmadım. Ha bugün ben çarşıya çıkacaktım, çıkmadım. Cuma'ya kaldı.
Bacım yataktan kalkamayayım ki nasıl çıkayım? Hani abiye doğru uzanayım. Uzanayım daha kalkamayayım. Bacaklarım tutmuyor, elim tutmuyor, ayağım tutmuyor. Ta dizlerime vurdu sızı. Kalbime çarpıntı vuruyor. Yani ben o günü üst üste geldi her şey. Adam aceleci, adam şeyci. Gitti İstanbul'lara dolaştı geldi. Orada karı bulamadı, orada burada karı bulamadı. Ondan sonra da nasıl olsa cepte Esra duruyor burada. Çok böyle acele ediyorsa gitsin kendi boşanmaya versin. Ben hiçbir zaman gidip de anlaşmalı boşanmam. Bana az çektirmedi o. Benim hayatımı, <clears throat> benim bir senelik hayatımı mahvetti o ya. Bir senelik hayatımı, benim bir sene hayatımı mahvetti ya. Kendine hizmetçi arıyor. Onun işi gücü karıda değil. O üzülenlere söylüyorum yavrum, iyi izleyin. Çocuk canlarım iyi izleyin. Kendine hizmetçi arıyor. Fındık zamanı geliyor, tutuştu. Kimseden fayda yok. O laf söyleyenlerden fayda yok. Kimse onun şeyini toplamıyor, kimse onun yanında kalmıyor. Hey gidi. Bana laf söylüyorlar bir de. Sen az mı gidip geldin? Hani sen kafana göre az mı gidip geldin? Ben ne demiştim orada? Oluyor mu böyle bir şey dedim. Kafasına göre dedim, karıyı at kapıya, topla pılını pırtını git de. Defalarca de bunu. Kafana göre de gel karıyı al. Böyle olur mu dedim. Sen dedi az mı gittin dedi kafana göre dedi bak. Az mı gidip geldin kafana göre? Benim hep gidip geldiğim şeyler ya hastalık oldu, ya kafadan düştüm, <laughs> ya bir düğünüm şeyim oldu, ya bir ameliyat oldu. Bir bakarsanız geri dönüp de videolara. Niçin gelmişim de geldiğimde uzun kalmışım. Ya orada beni bunalıma soktu, ha burama kadar neredeyse nefes alamıyordum. Bir kere birkaç kere kendi kovdu. Bunu iyi eline herkes vicdanına koysun konuşsun. Ben sadece bunu diliyorum. Herkes elini vicdanına koysun konuşsun. Neyse ben çocuklarımı çağırayım da biz. Abi da kırık ya Allah'ım. Şey de kırık. Tripod da kırık. Yeni tripod da alınacak. Kafa kırık. Ha düşüyor. Düşüyor, ne yapayım ben? Allah'a emanet ol. Ne yapayım? Şu anda var ya stresten gözüm görmüyor. Başım dönüyor sürekli. Dizlerimde ağrı. Dizlerime vurdu ağrılar. Stres. Kolum boşalıyor ikide bir. Abi kollarım boşalıyor ikide bir. İyice sıkıştırmaya başladı ama. İyice. Şu 3 gündür iyice sıkıştırmaya başladı. Sen benim üstüme niye düşüyorsun böyle? Daha önce niye düşmedin?
Gittin orada gezdin, karı aradın. Burada gezdin, karı attın. Öbür karıya laf attın gittin. Ortalığı meydanda ortalık birbirine girmiş. Bizim Giresun meydanı. Atatürk meydanı. Karıya, evli karıya laf attın. Ben o evli karıyı buldum. Neyse canlarım. Gitsin istediği yere, kendisi sabrediyorsa etsin. Bir beynim de yerine girsin. Tabii ki çoğunuz, bazılarınız diyorsunuz ki hani hiç ayrılık yoktu ya. Ya böyle başlarsın, hiç kimse ayrılık için başlamaz ki. Böyle başlarsın ama adamı durduramıyorsun ki. Çok didindim, çok savaştım. Canlarım beni yeni görenler bakın bir videoyu o. <laughs> İsmet Esra yazın, böyle bir tıklayın, bir girin, o ayrı bir kanal. Aynı kanalım ama oraya kaydetmiş. Ya da işte Esra'nın Hayatı YouTube kanalına girin de bir bak. Neler yaşamışım, nelerle mücadele vermişim. Görüyor o çoluğuna çocuğuna yer verdirmek için nelerle mücadele verdim. O adamdan bunlar ölmeden önce yer alabilir miydi? Ben avgada uğraştım da bana denen kelimeye bak. Neyse canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne yapayım? Bu Esra'nın hayatı böyle, kaderim böyle benim. Evet, işte masamız.
Şey çekeceğim mi?
Tamam, Allah'a emanet olun. Yok daha bir şey çekmiyorum yavrum. Elim kolum kalkmıyor daha çocuğum.